Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İSG'de sözleşmeleri inceleyeceğiz. Bunun için uygulama menüsünden Teklif ve Sözleşme Yönetimi ana modülüne, bu modülden de sözleşmelere tıklayalım. Sözleşme listeleme ekranı karşımızda. Yeni bir sözleşme eklemesi yapmak için ekrandaki ekle butonunu kullanalım. Sözleşme ekleme ekranında lokasyon, teklif, sözleşme numarası, sözleşme adı, sözleşme durumu, başlama ve bitiş tarihi alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Öyleyse sözleşmeye ait olan lokasyon bilgisini ekleyerek işlemimize başlayalım. Bu sözleşme hangi teklif için yapılıyor? Teklif için açılan bu çoktan seçmeli alan, uygulama menüsündeki Teklif ve Sözleşme Yönetimi ana modülü altında yer alan tekliflerden beslenmektedir. Teklif listeleme ekranını görüyoruz. İlgili teklifimizi seçelim öyleyse. Sözleşme numarasını belirtelim. Sözleşme adını yazıyorum. İsterseniz bu alana da sözleşme tanımını yazabilirsiniz. Sözleşme durumunu söyleyelim. Bitti mi, devam ediyor mu yoksa erken mi bitti? Devam ediyoru seçiyorum. Başlama tarihi, bitiş tarihi. Eğer sözleşme sonlandıysa sonlanma nedenini de bu alana yazabilirsiniz. Gerekli olan tüm alanları doldurduk. Öyleyse kaydet butonuna basalım. Yeni sözleşme kaydımız başarıyla eklendi. Ve şu anda sözleşme düzenleme ekranı altında yer alan detay sekmesindeyiz. Bu sekme üzerinden sözleşmeye ait detay bilgileri görüntüleyebilir, bu bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Örneğin teklif sorumlusunu ekleyelim ve kaydedelim. Kaydımız başarıyla güncellendi. Ekranda devam ettiğimizde sözleşme hangi teklif için yapıldıysa o teklife ait olan bilgiler de ekranın alt kısmında karşımıza çıkmaktadır. Teklife ait detay bilgileri, konular, teklif hizmetleri bu şekilde tek tek görüntüleyebilmekteyiz. Konular sekmesine geçerek devam edelim. Konular sekmesinden sözleşmeye ait amaç, hedef, kapsam bilgilerini ekleyebiliriz. Öyleyse yeni bir konu eklemek için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklayalım. Konu ekleme ekranından sırayı belirtelim. Başlığını yazalım. İçerik eklemesini de yaptıktan sonra kaydet butonuna tıklıyorum. Yeni kaydımız başarıyla eklendi. İsterseniz bir konu eklemesi daha yapalım. Yeniden ekrandaki ekleme butonu artıya tıklıyorum.
Sırasını yazıyorum. Başlık ve içeriği de ekledikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Bu konular üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapmak isterseniz ilgili düzenleme butonuna tıklayabilirsiniz. Açılan ekranda istediğiniz alanları düzenleyebilirsiniz. Şöyle düzenliyorum ve kaydet butonuna basıyorum. Kaydımız başarıyla güncellendi. Ve eğer isterseniz ekrandaki sil butonuna tıklayarak ilgili kaydın silme işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Tıklayalım. Silme ekranından sile tıklıyorum. Kaydımız başarıyla silindi. Bir sözleşmeye ait olan gerekli bilgileri ekledik. Öyleyse yeniden detay sekmesine dönelim. Sözleşmemize ait bir rapor çıktısı almak istersek ekrandaki dışa aktar butonunu kullanabiliriz. Tıklayalım ve istediğimiz indirme seçeneğini seçelim. Bilgisayarımıza inmesinin ardından açalım. Sözleşmemizi ekranda görüyoruz. Sözleşme konuları, sözleşme bilgisi, hangi hizmetlerin alınacağı, varsa fotoğraflarınızı da bu sayfada görüntüleyebilirsiniz. Böylece eLogo İSG'de sözleşmelerin nasıl eklenip düzenleneceğini incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.